Herkese günaydın. Daha kargalar kahvaltısını yapmadan uyanmak zorunda kaldım. Çünkü bugün staja gideceğiz. Stajım var. Onun için hemen hazırlanmaya başlayacağım. Bugün uzun bir gün olacak. İşte hastaneyi tanıyacağım. Ondan sonra gezeceğiz hastaneyi bir arkadaşımla. Gezdirecek beni. Sonra da bakacağız ilk gün ne yapabiliyoruz, ne yapabiliriz hastanede. Hadi gelin kahvaltımı yapalım. Bizim burada smetan dediğimiz bir şey var. Şimdi göstereceğim size onu. Şöyle smetan. Ee, bunun Türkçe'de ne olduğunu asla bilmiyorum ama leziz bir şey, onu söyleyebilirim. Labne peyniri gibi bir şey herhalde. Ama labne kadar yoğun değil. Ama tadı güzel. Ben ekmek tüketmediğim için böyle e, pakette ekmeğe benzer işte buğdaydan, tahıldan falan yapılmış böyle e, patlaklar oluyor. E, tadı da çok güzel, ekmekten daha güzel. Böyle e, smetanı ekmeğin üzerine böyle sürüp öyle tüketiyorum kahvaltıda. Kahvaltımı etmem gerekiyor çünkü ilaç atacağım. Yani mecburen ediyorum, yoksa ben kahvaltı insanı değilimdir. İlaç olarak folik asit kullanıyorum. Ee, şu aralar yani zaten hastaneye gittim tedavi için. Tedavi için değil de kan tahlili falan için. Ee, orada kanımda folik asit, D vitamini, ondan sonra B on iki, e, folik asit de B dokuz vitamini zaten. Bu vitaminlerim eksik çıktı. Hatta e, benim birden zayıflamamın sebebi de B on iki olduğunu düşünüyor doktor. Onun için her gün bir e, folik asit şeyi alıyorum. İlacı alıyorum. Ben B on ikiyi de e, tablet şeklinde değil, <clears throat> iğne şeklinde vurduruyorum. E, öyle daha hızlı etki ediyor çünkü. Hani tıpçılar bilir zaten. E, şimdi sabah rutini bitti. Yani kahvaltı falan filan bitti. Şimdi hazırlanmaya başlayacağız. Hadi o zaman geçelim. Üstümü giyindim böyle. Keten pantolonla normal pembe bir üst giydim. Bugün şeyi göstermeyeceğim. Cilt bakımını, makyajı falan çok göstermeyeceğim. beş on saniyelik bir şey koyacağım. Çünkü esas böyle hastaneyi görün. Staj nasıl ilerliyor. Onları görün istiyorum. O zaman hadi makyaj yapayım ben biraz. Siz de beş on saniye izleyin. Sonra da görüşürüz. Evet canım, ben hazırım. Ee, şu an seninle birlikte sürmek istedim glossumu.
Evet, oldu. Şimdi hadi gelin gidelim. Parfüm sıkmayı da unutmayalım ha. Evet arkadaşlar, şu an asansördeyim ve gidiyoruz. Taksiye bineceğim. Burada da taksiye yürüyorum ve taksi biraz zor buldu aslında hastaneyi. Bayağı böyle dipte köşede bir yerde ama içi o kadar güzeldi ki dışı umurumuzda olmadı. Burada da hocamızın odasına doğru yürüyoruz ve onunla biraz sohbet ettikten sonra da biraz hasta bakalım dedik ve burada da artık turlamaya başlıyoruz hastaneyi çünkü öğle arası oldu. Ve öğle arası olduğu için de biraz acıktık e, aslına bakarsanız. Onun için kafeteryaya indik ve yemek yemeye başladık. Yemek yedikten sonra da e, dışarı çıktık, yani lobiye indik. Lobide de böyle detoks suları gördüm. Çok dikkatimi çekti. Neden buradalar diye ve acile girdik oradan da. Burası e, pediatrik acildi ve lobiye tekrar geldik. Lobide de böyle güzel yeşillikler falan vardı. Ben aşırı beğendim. Çok temiz ve böyle ışıklı ve lüks duruyor bence. Burada yine hastaneye bir yerlere gidiyoruz ve öğle arası olduğu için dedik ki bir çay niye içmeyelim. Onun için böyle iki yıldır konuşmadığımız, daha doğrusu görüşemediğim bir arkadaşımla başladık konuşmaya falan. Burada da bir asistan doktor bize eşlik ediyor. Ee, ve birazdan öğle arası bitecek ve ben size güzel iki tane vaka göstereceğim. Birazdan size ultrason görüntülerini de göstererek anlatacağım hangi vakalar olduğunu.
Artıqlarsa, uşaq hərəkətli, hərəkətləri ilə qarnını açırsan, Belə bir də görürsən ki, belə elə fəallaşır.
Mesela burada bebek ters döndüğü için, e, yani tepe taklak göründüğü için ultrasonda biz testleri ölçemedik.
Ruhlar deyil, belə başlayır hərəkətlər eləməyə.
Mesela işte kafasını falan, boynun ölçülmesi gerekiyordu ama ölçülemedi çünkü e, kafasıyla e, ayağı tersti, yani tepe taklak durmuştu bebek.
Çox ağrı verir. Bir də karnında tez-tez sertləşmə olur. Karnı daşlaşır qarnı.
Onun için bir şey yapamadık. Burada da aslında dördüz bir e, anneyi görüyoruz. Fakat anne dört bebek istemediği için biz bu bebeklerden ikisinin e, yaşamını durdurduk ve iki tane bebek kaldı. İkisi de böyle sağlam iki tane kız doğuracak inşallah. E, sağlam doğsunlar diyorum. Burada da bebeklerin kalp ritmine bakılıyor ve sağlıklı olup olmadıklarını buradan doktor anlamış oluyor. Bu hastadan sonra başka hasta kalmadığı için de artık eve doğru geçiyoruz. Yol çekmeyi unuttuğum için asansörle başlıyorum maalesef. Evet dostlarım, şu an eve geldim. Makyajım şu şekilde duruyor hala yüzümde. Birkaç yağlanan yer var. Onun dışında hepsi okey. Ee, şu an acıktım. Acından ölüyorum. Yemek yapacağım kendime. Ee, eğer siz de müsaitseniz siz de yanıma alayım diyorum. Benimle beraber akşam yemeğimi beraber hazırlayalım.
Bu arada sabahtan kalan domat, yarım domates ve yarım salatalık vardı. İşe götürdüm. Yani staja götürdüm. Bunları da kullanacağım. Hadi başlayalım. Ben bunları doğrarken biraz sohbet edelim istiyorum. Yani bugün çok güzeldi bence. Biraz daha fazla hasta sayısı vardı. Çünkü e, doktor hani yeni gelmişti tatilden. Onun için böyle birikti hastalar aslında. Ameliyat falan yoktu bugün. Yani o açıdan biraz sıkıcı bir gündü. Ama güzel bir gündü. Bayağı değişik vakalar gördüm. Zaten vlogda da bahsettim e, sizlere. E, şu an eve geldim dediğim gibi. Ve bir sürü edit işim var. Hem YouTube'a hem Instagram'a hem de TikTok'a videolar yükleyeceğim. E, edit değil tabii ki. Onun için bayağı bir işimiz var bugün. Ee, onun dışında e, uyku düzenim bozuk bu aralar. Hani bunun bildiğim için de aslına bakarsanız bugün ben üç saatlik uykuyla gittim yani işe. Sabah saat ondan ben ayaktayım. Hani çalışmak anlamında ayaktayım. Benim için aslında çok zorlayıcı olmadı. Çünkü bütün günü böyle bir yerlere koşturmak zorunda kalmadım aslında. Ama normalden daha fazla böyle hareket ettim. sekiz bin adım atmışım. Ee, bence iyi ilerleme diye düşünüyorum.
Evet, gördüğünüz üzere yaptım salatamı, doğradım her şeyi. Haşlanmış nohutlarımı da koydum. Altta da bu salatalık bulunuyor. Yeşillik olmadığı için maalesef. Burayı da ton balığıyla dolduracağım şimdi. Evet, ton balığını da ve sosunu da ekledim. Biraz smetan, biraz limon suyu, bir tam limon, biraz tuz, biraz karabiber sıktım içine ve karıştırdım bu sadece. Ve geriye kaldı bunu yemek.
Şimdi hemen bir tadım testi yapacağız. Biraz salatasından falan da alacağım. Biraz fazla ekşi olmuş ama ben bu fazla ekşiliği seviyorum zaten. Siz fazla ekşi olmasını sevmiyorsanız bir tane limon yerine yarım limon kullanın. O daha iyi olur kesinlikle. Onun dışında mükemmel. Evet, ben bir yemeğimi yiyeyim. Ee, devam edeyim. Biraz dizi izleyeyim. Ee, dizi de <laughs> Kiralık Aşk bu arada. Evet, yıl iki bin yirmi dört ve ben hala Kiralık Aşk izlemeye devam ediyorum. Ee, bu arada otuz dördüncü bölümdeyim. E, neyse, e, bu video bu kadar olsun. Zaten edit işlerine devam edeceğim bundan sonra. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için, e, yorumlara yazmayı, beğeni atmayı ve kanalıma abone olup çan açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay, güle güle.